Vardım Medine'ye, seyran eyledim. Hayatımda bir kez bayram eyledim. Öptüm toprağını, Hakk'a şükrettim. Tekrar gitsem diye yalvaracağım. Tekrar gitsem diye yalvaracağım. Yalvaracağım, yalvaracağım, kavuşayım diye yalvaracağım. Öptüm toprağını, Hakk'a şükrettim. Tekrar gitsem diye yalvaracağım. Tekrar gitsem diye yalvaracağım. Her tarafı kokar Resul miskleri, giden gül misali beniz renkleri. Yedi kat göklerde lebbeyk sesleri, yine desem diye yalvaracağım. Yine desem diye yalvaracağım. Yalvaracağım, yalvaracağım, kavuşayım diye yalvaracağım. Öptüm toprağını, Hakk'a şükrettim. Tekrar gitsem diye yalvaracağım. Tekrar gitsem diye yalvaracağım. Döndüm ocağıma, aklım orada. Nasıl barınayım ben bu mekanda? Mevlam ayrı koyma iki cihanda. Kavuşayım diye yalvaracağım. Kavuşayım diye yalvaracağım. Yalvaracağım, yalvaracağım, kavuşayım diye yalvaracağım. Öptüm toprağını, Hakk'a şükrettim. Tekrar gitsem diye yalvaracağım. Tekrar gitsem diye yalvaracağım.